Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi İstihbarat Teşkilatı kan donduran Ukrayna iddiası. Georgia Tech Üniversitesi'nde öğrencilerin sorularını yanıtlayan Burns, Ukrayna'yı 24 Şubat'ta işgale başlaması sonrası Rusya ile ilgili ilk kapsamlı değerlendirmesini yaptı. Burns, açıkçası çok endişeliyiz. Başkan Joe Biden'ın çok kaygılı olduğunu, nükleer çatışmanın mümkün olduğu bir eşikten ve 3. Dünya Savaşı'ndan kaçınmaya çalıştığını biliyorum, dedi. Rusya'nın elinde birkaç kilotonluk patlama gücüne sahip, top, uçak veya kısa menzilli füzelerle atılabilen taktik nükleer silahlardan yaklaşık 2000 adet olduğu sanılıyor. Rusya'nın askeri doktrini, Kremlin'in, Batı ile konvansiyonel bir çatışmada işlerin kötü gitmesi halinde inisiyatifi yeniden kazanmak için gerektiğinde taktik nükleer silah kullanmasını öngörüyor. CIA Başkanı William Burns konuşmasında ayrıca Rusya'nın tehlikeli ancak gerileyen bir güç olduğunu söyledi. Burns, Putin neredeyse mistik bir inanca sahip, Rusya'nın etki alanını yeniden inşa etmenin kaderi olduğunu düşünüyor, dedi. Burns bununla birlikte, kavgacı ve revizyonist bir Rusya'nın giderek daha çaresiz bir ülke olabileceğine dikkat çekti. Putin'in öfkeli ve hırslı bir lider olduğunu ancak kendisini güvende hissetmediğini vurgulayan Burns, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Kasım ayında kendisini Moskova'ya gönderdiğini açıkladı. Burns, Biden'ın o dönem kendisinden, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'nın Ukrayna'yı işgal planlarından duydukları kaygıyı Putin'e iletmesini istediğini söyledi. CIA Başkanı, Ukrayna'ya sağladıkları istihbaratın savaşın gidişatında hayati rol oynadığını kaydetti. Burns, 2005-2008 yıllarında Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya Büyükelçisi olarak görev yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.